Sevgili dostlar merhaba. Size acayip bir sırdan bahsedeceğim. İnanılmaz bir şeydir. Benim hayatımın kalitesini, hayatımın bereketini yüzde yüz değil, yüzde bin beş yüz, yüzde üç bin değiştiren bir sır vereceğim sizlere. O da şu. Ee, bazen hani başarılı insanlara bakarız. Yani başarılı olduklarını düşündüğümüz ya da hayatta böyle harekete geçen bir şeyler yapan, ortaya bir ürünler koyan insanlara bakarız ve nasıl yapıyorlar ya, ne ara yapıyorlar falan gibi düşüncelerimiz olur. Sizin de hayatınızla ilgili böyle bir gayretiniz, böyle bir düşünceniz varsa bunun tek bir sırrı var kıymetli dostlar. O da ne biliyor musunuz? Namaz vakitlerine göre yaşamak. Yani yatsı namazını kıldıktan sonra öyle gecelere sarkmadan yatıyor olmak ve sabah namazı vaktinde kalkıp güneşi üzerimize doğdurmamak. Ne olursunuz bunu hangi işle uğraşıyorsanız uğraşın bir deneyin. Sabah namazında kalkın. Yani hani namaz kılmayan kardeşlerim de vardır, bir şey demiyorum. Onlar da yani kılmasalar bile bir vakit olarak söylüyorum bunu. Sabah namazı vaktinde kalkın. Sonrasında bir saat, iki saat ne üzerine çalışacaksanız bununla ilgili çalışın. Göreceksiniz ki gün içinde çalıştığınız o uzun saatler ya da gece oturup çalıştığınız o uzun saatlerin yanında o sabah namazı vaktindeki çalışmak inanılmaz bir bereket sağlayacak hayatınızda. Çünkü güzeller güzeli Aleyhisselatü Vesselam duada bulunmuştur ve düşünün ki bir peygamber duası. Ne diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Ya Rabbim diyor, benim ümmetimin seher vaktine, o sabahın, sabah namazının olduğu o güzel vakitlere bereket ver diyor. Kabul olmayan bir dua olabilir mi bu? İnanılmaz bir bereket var. Hayatınızın içinde göreceksiniz. Ben bunu söylediğim zaman şu soru peşi sıra geliyor. Diyorsunuz ki yani ama kalkamıyoruz o saatte. Nasıl kalkacağız o saatte? İşte bunun da cevabı aslında videoya başlarken söylediğim şey, namaz vakitlerine göre yaşayabilmek. Yatsı namazını kıldıktan sonra yatarsanız sabah o vakitte de çok rahat kalkarsınız.